Merhabalar, Nuranın Tığ Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel sıralı kesme boncuklu, kesme kristal boncuklu tığ oyasının yapımını anlatacağım. Oyamız iki aşamadan oluşuyor. İlk etapta şu alt kısmını gidiyorum örümceklerine, dört kenarına sadece örümcek çekerek ilerliyor. Üst kısmına da böyle boncuklarım var. Ee, çok zarif, çok güzel ve gerçekten çok hızlı ilerliyor. iki saat içinde komple yazma biter. Ben bir üç dört saat buldu benim bitirmem. Ama benim bir tane minnak kızım var. Onunla da ilgilendim ara ara. Birazcık bu dönemde sıkıntıları var. Yeme problemleri var. O yüzden hani işiniz yoksa oturdunuz, çayınızı kahvenizi aldınız. iki saatte bitirebileceğiniz güzel bir oya. Şu şekilde göstermek istiyorum. Boncukları bu şekilde alıyorum ben. Kristal kesme boncuk diye geçiyor. Yazmam her ne kadar ara ara kameranın rengi değişse, farklılık gösterse de cenk yazma, kırmızı renk düz bir yazma tercih ettim. Zaten bu tarz oyalara düz yazmalar çok güzel oluyor. E, üç yüz yirmi sekiz numara kırmızı cenk yazma. Şöyle bakıyorum. Ebatını da göstereyim. Yazıyorsa doksan santimlik bir yazmaymış. İp olarak da yine aynı e, tonlarda altın başan cenk yazmayla birebir aynı numaralarda tercih ettim. üç yüz yirmi sekiz numara. E, boncukları da bu şekilde ipe diziyoruz. O şekilde ilerliyor oyamız. Şöyle göstereyim yakından. Bunların birkaç tane ebatı var. Daha önce oyalarımda bir büyüğünü kullanmıştım. Bu bir küçüğü. E, üçlü toplayınca da daha güzel durdu gerçekten. Son kez oyamı bir daha göstereyim ve oyamızın yapımına başlayalım, anlatımına. Şöyle köşelerini henüz daha temizlemedim. E, oyanın sonuna da zaten bitmiş halinde ekleyeceğim. Sizlerden ricam videoma e, beğeni ve yorumlarınızı yapmanız. Sosyal medyalarınızda paylaşabilirsiniz. YouTube kanallarına abone olmak ücretsiz. Kanalıma ücretsiz abone olup bana da destek olursanız çok çok sevinirim. Ki tekrar yeni videolar çekebilelim. Tekrar beraber olabilelim sizlerle. Oyamın yapımına başlıyorum. İpimi tığa aldım. Tığ battıya başına dolamadan sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Orta boyda bir örümcek çekiyorum. Çok fazla uzun da olmayacak, kısa da olmayacak. Bakın bu şekilde yeterli. Hemen yandaki tığ battıya geçiyorum. Başına dolamadan sabitliyorum.
Yine bir zincirim var. Aynı boyda bir örümcek çekiyorum. Örümceklerin aynı boyda olmasına dikkat edelim. Yani zaten ördükçe elimiz alışacak. Aynı boylarda olacak. İlk önce isterseniz bir tane boş bezin kenarına yapabilirsiniz. Orada çalışma yapabilirsiniz. Ondan sonra yazmaya geçebilirsiniz. Kızım da yine bana eşlik ediyor sağ olsun. Orta boyda örümceğimi çektim. Hemen yandaki tığ battıya geçiyorum. Bir tane zincirle sabitliyorum. Aynı boy örümceğimi çekiyorum. Bu şekilde bir zincirim var. Örümcek bir zincir, örümcek bir zincir olarak ilerliyor. Tığ battılara sırayla batıyoruz. Kesinlikle atlama yapmıyoruz. Bir zincir. Bir iki tane daha göstereyim, yeterli olur. Aynı şekilde ilerliyor zaten. Değişen bir şey yok. Hemen buraya batıyorum. Bir zincirle sabitledim. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde gidiyor. Ee, ben e, kenarları bitireyim. Üzerinin yapımında tekrar görüşelim sizinle. İpimi tığa aldım. Herhangi bir tane böyle çektiriyorum. Benden taraftaki, bakın bu ön taraflardan çekimini yapıyorum. bir, iki, tığımı geçirdim. üç ve dört tane olacak. Hepsini toparladım. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirim var. üç tane boncuğumu sıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir tığıma takıyorum. iki, üç ve dört. Ön taraf bana bakanları tercih ediyorum. Kafada karışmamış oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirim var. Yine üç tane boncuk alacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı şekilde ilerliyor. bir, iki, üç ve dört. Hepsini bir defada topladım. Bakın böyle çok zarif bir oya. Gerçekten çok güzel duruyor. Boncuklar da parlak olduğu için kesme kristal boncuk diye geçiyor. Tuhafiyeden o şekilde alıyorum ben. Siz dilerseniz gramla kiloyla da satılıyor. Ama küçük tuhafiyelerde değil de büyük yerlerde, büyük boncukçularda bulabilirsiniz o şekilde. Ben pandemiden dolayı bir yere çıkamadığım için bu şekilde alıyorum. Biraz pahalıya gelmiş oluyor. Ama daha uygun fiyatlara da bulabilirsiniz. yedi, iki, üç, dört. Aradaki zinciri ben yedi çekiyorum ama herkesin eli farklı. Daha gevşek, daha sıkı yapıyorsanız gergin olmayacak. Böyle birazcık bombeli gibi duracak ütülediğinizde. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Bakın çok zarif gerçekten. Yazmamda şu an rengini gösteriyor. Aslında kırmızı bir yazma ama videolarda böyle fuşya gibi, açık pembe gibi farklı farklı çıkabiliyor. dört, beş, altı, yedi. Bir iki tane daha göstereceğim. Zaten aynı ilerliyor. Üstte üç nokta var. Bütün videolarımda söylüyorum. Üst köşede. Oradan duraklatabilirsiniz. Daha doğrusu yavaşlatabilirsiniz. Hızlıya alabilirsiniz. Videoyu duraklatıp geri sarabilirsiniz başlatma yerinden de. Şöyle bir bulanıklaştı. Kameramı netleştireyim ben. Evet, şu an netleşti. üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, çok da yakınlaştırdım yakından görün diye. Bakın benden taraftaki bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Hazır yakınken bir daha göstereyim. Çok da uzatmak istemiyorum videomu. Dediğim gibi aynı şekilde ilerliyor. Altları örümcek. bir saat, en fazla iki saatte biten bir oya alt tarafı. E, üstü de yine öyle çok çok hızlı ilerliyor. Bakın hemen kameranın altında olmasına rağmen bile beş tane topladım yani. Bu şekilde çok zarif bir oya. Hızlı ilerliyor. Bir gün içinde yüzde yüz bitirme garantisi <laughs> veriyorum size. Hem işinizi yapın hem oyanızı yapın. Bir günde de bitsin, teslim edin. kırk beş liraya da satabilirsiniz. Cenk yazma, yazmadan yazmaya oturduğunuz bölgeye göre fiyatlar değişir. Ben bitmiş halinde e, videonun sonuna ekliyorum. Başına ütülü haline ekliyorum ki ne öreceğinizi görün, videoyu ona göre izleyin diye. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Videoma yorum ve beğeni bekliyorum. Son haliyle görüşmek üzere.
Oyamı bitirdim, ütüledim. Son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok zarif oldu. Bu şekilde örümcekli, kesme kristal boncuklu sıralı tığ oyası. Yeni videolarda görüşebilmemiz için kanalıma ücretsiz abone olmayı, abone ol butonunun yan tarafında zil var, ona basıp aktif hale getirmeyi, yani tümünü seçmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın.